Gençler merhabalar. Bilgi Sarmalı TYT-AYT 3. ünitemiz Hücre Test 7 sayfa 91 ile karşınızdayız. İlk sorumuza bakalım. Biyoçeşitliliği ve protista alemini içeren bir testimiz. 3 canlı verilmiş ve bu canlılardan hangilerinin hem tek hem de çok hücreli üyelere sahip olduğu soruluyor. Birincisinde bakteriler biliyorsunuz prokaryottur ve tamamı tek hücrelidir. Algler özellikle ökaryotik canlı yapısına sahip, hem tek hem de çok hücreli üyeleri vardır. Mantarların yine ökaryot hücre yapısına sahip, hem tek hem de çok hücreli üyelerin olduğunu söyleyebiliriz. Bu bağlamda cevabımız Denizli. Fakat şunu da eklemeden geçemeyeceğim. Özellikle protista aleminde de aynı kriterimiz mevcuttur. Yani hem tek hem de çok hücreli canlı türlerine sahiptir. Unutmayınız. İkinci sorumuzda protista alemi üyeleri için aşağıdaki özelliklerden hangisi görülmez diyor arkadaşlar. Bakın burada tek hücreli ve çok hücreli üyelere sahip olan bu protista aleminde tümü ökaryottur. Ve içerisinde kamçılılar, sporlular, silliler, cıvık mantarlar, algler gibi canlılar grupları vardır. Ve bu grupların içerisinde özellikle karbondioksit özümlemesi yapma, yani fotosentez yapabilen bir öglenamız vardır. O zaman bu mevcuttur. Çoğunluğu aktif hareket eder. Artı protista alemine özgü bir yapımız vardır, organelimiz vardır, kontraktil kofuldur. Özellikle tatlı sularda yaşayan amip, öglena, paramesyum gibi canlılarda bulunur. Özellikle sporlular dediğimiz kısmı çoğunlukla parazit yaşarlar. Fakat protista aleminde üyelerin hiçbiri tomurcuklanma ile üreme göstermez. Cevabımız Ceyhan'dır. Üçüncü sorumuzda bir paramesyum şekli verilmiş. Biliyorsunuz bu canlımız bizim için terliksi hayvandır. Ve bu canlının en önemli kriteri sil yapısıdır. Özellikle aktif hareket edebilmek için tatlı sularda yaşayabilen ve aynı zamanda iki tane çekirdeğe sahip, genetik çeşitliliğini konjugasyonla sağlayan özel bir canlıdır. Peki bu canlı aşağıdaki özelliklerden hangisi yanlıştır bu canlı için diyor. Şimdi arkadaşlar tatlı sularda yaşadığı için ki şurada görüyorsunuz kontraktil kofulu vardır. O zaman Edirne doğru bir cevaptır. Sillerle aktif hareket eder. Doğrudur. Sindirim atıklarını anüsle dışarı atar. Bakın burada bir anüs çıkışı verilmiş size.
Artı konjugasyonla bakın mikronükleus çeşitlilik sağlar fakat fagositoz ile beslenemezler demesi hatalı olur. Aksine ortamdaki besinleri fagositoz ile alırlar diyebiliriz. Cevabımız Adana'dır. Dördüncü sorumuzda cıvık mantarlarda görülen özelliklerinden hangileri alglerde görülmez diyor arkadaşlar. Bakın. Belirgin bir şekilleri yoktur cıvık mantarın ama alglerin belirgin şekilleri vardır. O zaman görülmez. Glikojen depo ederler cıvık mantarlar ama algler depo etmez, aksine nişasta depo ederler. Bunu da alabilirsiniz. Cıvık mantarların hücre çeperleri yoktur ama alglerin vardır. Dolayısıyla cevabımız Edirne'dir. Beşinci sorumuzda protista üyelerinde aktif hareketi sağlayan kısımlar hangileridir? Bakın ikinci ve birinci sorunda kısmen açıklamıştım size. Özellikle tatlı sularda yaşayan üyelerinde sil, kamçı ve yalancı ayak aktif olarak hareket etmelerini sağlayan yapılardır. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Altıncı sorumuzda bir paragrafımız verilmiş ve plazmodyumun insana nasıl bulaştığı, artı insanda ne gibi bir durum ortaya çıkardığı anlatılıyor. Ve özellikle resimde de plazmodyum ile enfekte olmuş alyuvar hücreleri gösterilmiş. Buna göre plazmodyumla ilgili olarak hangileri doğrudur? Şimdi arkadaşlar plazmodyum protista aleminde sporlular sınıfında incelenen bir canlıdır. Ve bu canlı ökaryot olduğu için çekirdek ve zarlı organelleri bulunacak. Ve bu canlı özellikle beslenme açısından tamamen parazit bir canlı. Hatta şurada da görüldüğü gibi hücre içinde yaşayan parazit bir canlı. Ve özellikle plazmodyumu yukarıdaki metne dikkat ederseniz hayat döngüsünün bir kısmını sivrisinekte, diğer bir kısmını da insan al yuvarlarında geçirir. O yüzden cevabımız Edirne'dir. Yedinci sorumuzda arkadaşlar alglerle ilgili olarak hangisi doğrudur? Şimdi alglerde özellikle pigmentler vardır. Onların farklı farklı renklerin oluşmasını sağlarlar. Birinci öncülümüz doğru. Suda yaşayıp ışık enerjisinden faydalanan fotoototrof canlılardır. Su akıntısına ters hareket edebilirler. Dünyadaki oksijenin önemli bir miktarını fotosentez sayesinde onlar üretir. Cevabınız Edirne'dir. Hatta alglere yardımcı olan siyano bakterilerimiz var. Aynı zamanda mavi, yeşil algler olarak sınıflandırmada kullanılırlar. 8. sorumuzda arkadaşlar Kontraktil kofulla ilgili fazla suyu enerji harcayarak attığı söyleniyor. Ve bu kontraktil koful canlıların hangilerinde bulunur diyor. Şimdi ne demiştik? Amip, öglena, paramesyum gibi tatlı sularda yaşayan protistalarda bulunur. O zaman amipte olur. Öglena'da olur ama sporlular olan plazmodium ya da cıvık mantarlarda karasal hayata uyum sağlama olduğu için kontraktil koful yer almaz. Cevabınız Ceyhan'dır. Dokuzuncu sorumuzda bir öglenanın şeklini vermiş hocamız ve dikkat ederseniz hemen hemen tüm yapıları göstermiş. Özellikle stigmaya dikkat edin. Stigma göz benzeri bir yapıdır ve bu yapı öglenanın ışığa duyarlılığını artırır. Işık olduğu olan tarafa hareket etmesini sağlar. Ve kamçı aktif hareketinden sorumludur. Kloroplast fotosentez yapmasını sağlar. Yine protistalara özgü olan kontraktil kofulu vardır. O zaman yanlış bir öncül arayacağız. Kamçı aktif hareketi sağlar, doğrudur. Kontraktil koful sindirim ürünlerini dışarı atar derseniz ayıp edersiniz. Çünkü kontraktil kofulun tek görevi fazla giren suyun dışarı atılmasıdır. Bursa yanlıştır. Kloroplast fotosentez gerçekleştirir. Stigma biliyorsunuz göz benzeri yapı dedik. Işığı algılar. Ağız hazır gıda, hazır beslenmeyi sağlar diyebilirsiniz. Cevabınız Bursa'dır. 10. sorumuzda bir deney sorumuz var. Ve deney sorularında özellikle deney tüplerine alg, amip ve maya konulmuş. Şimdi alg bizim için fotosentez yapar. Amip ve maya hücresi tamamen hazır beslenen tüketici bir canlıdır. Yani heterotrof beslenen bir canlıdır. Dolayısıyla burada özellikle amipin ve mayanın bulunduğu ortamlarda kesinlikle monomer madde bulunmalı. Ama algin bulunduğu ortamda ne bulunacak? Karbondioksit, su ve ışık bulunacak arkadaşlar. Şimdi şöyle baktığınızda özellikle sırasıyla buraya alg, buraya amip, buraya da maya konulduysa bir bakalım. Alg burada üreyebilir mi? Evet. Neden? Karbondioksit var, su var, ışık var. Bura gitti. Amip hazır besleniyordu. Glikoz ve aminoasit var, su var, vitamin var. O zaman bu da burada üreyebilir. Maya dediğimiz zaman özellikle heterotrof beslendiği için monomer olması gerekir. Ama burada bakın dikkat edin, polimerler var. Dolayısıyla burada bu polimerlerle sevgili mayamız beslenemez. O yüzden burada bir üreme gerçekleşmez.
O zaman bu yorumlara bakarak bir öncüllerimize bakalım. X ortamında alg fotosentez yapar değil mi? O zaman suyu parçalayıp açığa ne çıkarır? Oksijen çıkarır. Birinci öncülünüz doğrudur. Y ortamında özellikle amip ortamda karbondioksiti azaltır mı? Hayır arkadaşlar. Azaltan tek faktör algtir. O zaman ikinci öncülünüz yanlıştır. Z ortamına konulan maya fagositozda ortamdaki besinleri alamaz. Bakın alamaz. Neden alamaz? Endositoz yapamaz. Çünkü maya özellikle hücre duvarına sahip bir mantar çeşididir. Yanlıştır. Cevabımız Adana'dır. 11. sorumuzda protista üyeleri için hangileri görülebilir? Tek hücreli olanları kesinlikle vardır ama kemosentez yapamazlar. Çünkü dünyada kemosentez yapma yeteneğine sahip olan bakterilerdir. Prokaryotik canlılardır. Prokaryot hücre yapısına sahip midir? Hayır arkadaşlar. Aksine ökaryotlardır. Dolayısıyla cevabımız Adana'dır. 12. sorumuzda çok tatlış bir amipimiz var burada. Bu amiple ilgili hangisi yanlıştır deniliyor. Amip yalancı ayak zarın faaliyetiyle oluşur. Doğru bir ifadedir. Kontraktil kofulu bulunur ve kofulun enerjisini mitokondriden sağlar. Bu da doğrudur. Amip eşeyli, çekirdek eşeyli üremeyi kontrol eder derseniz ayıp edersiniz. Çünkü amipte öyle dişi amip, erkek amip diye bir olay yoktur. Cinsiyet kavramı yoktur. Dolayısıyla sadece bölünerek eşeysiz ürerler. Yanlış olan Ceyhan'dır. Heterotrof beslenirler, fagositoz gerçekleştirirler. Bu öncüllerimiz de doğrudur. Cevabımız Ceyhan'dır. Arkadaşlar bir sonraki testimde görüşmek üzere. Hoşça kalın.